Kuş değil o kuzuş. Uçak. Kanatlarını çırpmıyor. Bilmem ki nasıl uçuyor. Ama uçuyor işte. İçinde de bir sürü insan. Nasıl bir şey olurdu acaba bütün bu tarlaları, ağaçları falan yukarıdan görmek? Kuşlar gibi. Siz karınca gibi gözükürdünüz oradan. Ben de, ben de.
Dur, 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 dur.
Ozan!
Kuzey!
Ya manken gibi olmuşsun ya. Manken gibi ya. Adam
Koca adam olmuşum ya. Ver bakalım bavulunu.
Gel.
E gel hadi.
Gel. Gel.
Ya daha dündü be kardeşim. Tezenin içinde oynadık. Koca adam olmuşsun ya. Yakışıklı olmuş ya. Boyun kaç oldu?
<laughs> Vallahi anam da çok sevindi. La bir hazırlık, bir telaş. Ben askerden geliyorken bile bu kadar sevinmediydi ha.
Cemi cümleyi topladı eve valla. Pazar yeri gibi oldu ev. Değil mi?
<laughs> Herkesi topladı ya. Dayım biraz sıkıntıdaymış galiba.
Öyle.
Sıkma canını be kardeşim. Ölümlü dünya. Geçer gider.
He. Olmadı buraya taşınırsınız. Yumurta tavuktan, süt inekten geçinir gideriz vallahi.
Eyvallah ya. Anam Orhan emmimi öküzün yerine koşar.
Zevzek, zevzek. Ya kardeşim hakikaten ne olduydu onların arasına?
Ne bileyim ben.
Vallahi ben de bilmiyorum. Annem var ya adını duyunca şimşek çakıyor ama seni sever.
Sever.
Hakikaten çok yakışıklı olmuş ya.
Hele bir bak ya.
Kızlarla aran nasıl?
Yorgun, yorgun.
Yorgun yorgun, yol yorgun.
Buraları hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım.
Hatırlamış.